Ha Deniz. Ya biraz yürüsek mi? Hava çok güzel ya. Bak hazırım ben, hadi.
Eda, hani Serkan'ı kıskandırmaya geldik ya, önce ona mı ilgilensek ha?
İyi tamam. Bizim Serkan'la aramız iyi olsaydı. Yani eskisi gibi olsaydık. Bu karda yürüyüşe çıkardık. Romantik romantik yürürdük. O kadar eğlenirdik ki.
Tabii ya. Her şey Serkan Bolat'tan ibaret zaten.
Değil mi öyle ya?
Yürüyelim mi biraz?
Yani kar bayağı bastırıyor.
Tamam. Hazırlanayım ben o zaman. Sonra gelip kolyemi takmama yardım eder misin?
Olur.
Ya da ben gelirim.
Fark etmez.
Teşekkürler.
Tamam.
Deniz. İçeri girip şömineyi yakalım o zaman. Hı? Beraber baş başa otururuz.
Tabii ben hemen yakarım hayatım.
Olur hadi. Geliyorum. Efendim Serkan?
Eda, Kıbrıs'ta bir yat limanı projesi var ya, çok önemli. Yani bu Kemerburgaz'dakinden çok daha önemli bir proje.
İş mi konuşacağız şu an?
Evet Eda, iş konuşacağız.
Evet yani o iş benim sorumluluğumda. Her şeye hakimim. Anlamadım.
Tamam. Yani bak, eğer böyle rahat bir çalışma ortamın yoksa sağlarız.
Yo çok rahatız biz.
Peki.
<laughs> İçerisi çok rahat. Çok tatlı, romantik içerisi.
Eminim. Çok sağ ol.
Yani gerek yok. <laughs> Hallederim ben.
Peki.
Peki. O zaman.
O zaman gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Serkan şey...
Ne?
Yat limanı projesiyle ilgili dokümanlar yanında mı diyecektim.
Şu an iş mi konuşmak istiyorsun Eda?
Ama hani yanındaysa çalışırız <laughs> yani.
Yanımda değil, o yüzden sana geldim. Hani sen sorumlusun ya.
Doğru.
Hı hı. Sonra hatırlarsan ki ben hatırlıyorum. Beni kovdun.
Estağfurullah. Kovmadım.
Kovdun.
Yok. Şey biliyor musun?
Ne?
Senin her şeyi hatırlayıp beni hatırlamaman beni artık hiç etkilemiyor. Yani bu milyonda bir olacak bir şey bana denk geldi ya.
Ya ne güzel. Hı hı.
Beni hiç üzmüyor artık ya.
Harika.
Yani bu sayede deniz gibi bir aşk adamıyla beraberim. Yani onu yakından tanıyabiliyorum artık.
Ne güzel. O zaman istersen aşk.
Sevgilim, kolyemi takabilir misin?
Efendim? Tabii güzelim. Hemen geliyorum bir saniye. İstersen aşk.
Güzelim mi dedin?
Ha?
Güzelim demezsin ki sen.
Ya işte sandığın kadar robot değilim herhalde. Şimdi sen bekletme aşk adamını.
Değil misin?
Yok. Aşk adamını bekliyor. Hadi bakalım.
Şey zaten ben şey demeye geldim.
Ne demeye geldin?
Bir daha öyle kapıma gelip yani benim kapıma gelip iş konuşalım falan deme. İş için falan kapıma gelme.
Tamam o zaman sen çalma kapımı.
Bu her şeyden önce sen benim kapımı çaldın çünkü ben senden nefret ediyordum. Sen benim kapımı da çaldın.
Son cümle çıkmadı galiba.
Sen çalacaksın kapımı.
Tamam.